Java dünyada en yaygın programlama dillerinden birisi. Bu kursu bitirdiğinizde Java kullanarak bir application'ın görünen yüzünü ve arkasındaki sistemini tamamını baştan sona yazmayı öğreneceksiniz. Aldığınız bootcamp'te full stack olmak, birçok teknolojinin hepsini biliyor olmak çok kıymetlidir. Aranan insan olursunuz. Daha fazla iş imkanı elde etmiş olursunuz ve iş görüşmelerine gittiğinizde React da biliyorum, Java da biliyorum, Selenium da biliyorum gibi konuşabildiğinizde diğer insanların önüne geçmiş olursunuz. Full Stack Java Developer kimdir? Ne iş yapar? Application'larda temel üç bölüm vardır. Birisi front-end dediğimiz bölüm. Gözünüzle gördüğünüz kısma front-end denir. Bir sayfa nasıl dizayn edilir? Bir sayfaya nasıl gerekli bilgiler eklenir? Bir sayfaya nasıl gerekli fonksiyonlar eklenir? Bir sayfa nasıl kullanıcı dostu olacak şekilde oluşturulur? Bunları öğreneceksiniz ve bir tane front-end projesi yapacaksınız. Backend dediğimiz frontend'in arkasında çalışan mekanizmadır arkadaşlar. Bu mekanizmayı oluşturmayı öğretiyoruz. Backend'i kullanıcı görmez. Kullanıcı sadece frontend'i görür. Backend arkada çalışır. Database, dataların depolandığı yerdir. Bir bankanın müşterinin hesap bilgilerini, kullanıcı adını, şifresini sakladığı yer database'dir.